Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün uzman öğretmenlik tüm modüllerle ilgili soru çözümü yapacağız. Karma deneme sınavı şeklinde. Çalışma Funda Menekşe hocamıza ait. Kendisine ait Telegram kanalına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlıyorum. Birinci soru. Aynur Hanım için aşağıdaki alanlardan hangisinde kendisini geliştirmiştir denilebilir? Akademisyen olarak çalışan Aynur Hanım, dijital bilgileri akademik ve mesleki amaçlar için yorumlayabilmektedir. Topladığı dijital bilgileri farklı ortamlarda gözden geçirir, analiz eder ve yeniden yorumlamasını yapabilir. A. Veri okuryazarlığı, B. Bilgi okuryazarlığı, C. Medya okuryazarlığı, D. Kodlama, E. Dijital dönüştürme. Doğru cevabımız B şıkkı bilgi okuryazarlığı olacaktı. Paragrafta da dijital bilgileri, topladığı dijital bilgileri farklı ortamlarda gözden geçirir gibi bilgi üzerinde, bilgi okuryazarlığı ile ilgili bilgiler verilmişti. İkinci soru. Atatürk İlkokulu'nda Rehberlik Hizmetleri Yürütme Komisyonu toplantısı yapılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisinin toplantıda yer almasına gerek yoktur? A. Okul müdürü, B. Rehber öğretmen, C. Okul Aile Birliği Başkanı, D. Temizlik görevlisi, E. İkinci sınıflardan temsilci öğretmen. Doğru cevabımız D şıkkı temizlik görevlisi olacaktı. Üçüncü soru. Buna göre Murat öğretmen yapmış olduğu uygulamayla hangisini riske atmış olur? Matematik öğretmeni Murat Bey derslerinde fonksiyonlar, fonksiyon grafikleri, doğrusal fonksiyonlar üzerinde uzun süre durmuş ve bu üniteye ağırlık vermiştir. Ancak sınavda daha çok sayma ve olasılık konularından soru sormuştur. Hangisini riske atmıştır Murat öğretmen? A. Güvenirlik, B. Objektiflik, C. Kullanışlılık, D. Geçerlilik, E. Yordama. Doğru cevabımız D şıkkı geçerlik olacaktı. Hatta şöyle de diyebiliriz, kapsam geçerli olarak da ifade edebilirdik. Çünkü üzerinde durduğu konularla sorduğu sorular arasında bir farklılık ortaya çıkmış. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi alan yazın taramalarında ikincil kaynaklardandır? A. Ansiklopediler, B. Tezler, C. Araştırma raporları, D. Araştırma makaleleri, E. Özgün kitaplar. Doğru cevabımız A şıkkı ansiklopediler ikincil kaynaklar içerisinde yer almaktadır. Çünkü ansiklopediler burada da ifade edilen tezler, araştırma raporları, araştırma makaleleri ve özgün kitaplardan alıntı yapılarak oluşturulan ikincil kaynaklardır. Beşinci soru.
Emre ve Ceren aynı sınıfta okuyan lise öğrencileridir. Kimya dersi için hazırlayacakları bir proje için ön çalışma yapmaya başlamışlardır. Aşağıdakilerden hangisi Emre ve Ceren'in projesini başarıya götürecek etkenler arasında gösterilemez? A. Projeye paydaşlarının doğru seçilmesi. B. Projenin uzun yıllar sürecek olması. C. İhtiyaçların tanımlanması. D. Bilgi sahibi bir proje yöneticisiyle çalışma. E. Rutin işlerden farklılık arz etmesi. Doğru cevabımız B şıkkı, projenin uzun yıllar sürecek olması Emre ve Ceren'in projesini başarıya götürecek etkenler arasında gösterilemez. Altıncı soru. Levent içine kapanık bir gençtir. Toplum içinde konuşmaktan kaçar, sorumluluk almak istemez. Okulda popüler olmak istese de bunu başarabilecek cesareti gösteremez. Ancak bilgisayar başına geçtiğinde bambaşka biri olur. Katıldığı online oyunlarda rakiplerini tacize varan hareketler sergilemekte ve siber zorbalığa başvurmaktadır. Yukarıda verilen bilgiye göre Levent'i siber zorbalığa iten neden aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Aile baskısı. B. İntikam alma isteği. C. Özgüven eksikliği. D. Kıskançlık. E. Cezalandırma arzusu. Doğru cevabımız C şıkkı özgüven eksikliği olacaktı. Yukarıda da bahsedilmiş, okulda popüler olmak istese de bunu başarabilecek cesareti gösteremez demiş. O yüzden de C şıkkı doğru cevabımız. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi iklimin içsel interaktif bileşenleri arasında değildir? A. Kara yüzeyi. B. Albedo. C. Yerküre yörüngesi. D. Atmosfer. E. Karasal buzullar. Doğru cevabımız C şıkkı yerküre yörüngesi olacaktı. Çünkü bu iklimin içsel değil dışsal faktörleri, bileşenleri arasında yer almaktadır. Sekizinci soru. Yukarıda özellikleri verilen insan tipi aşağıdakilerden hangisidir? Sorunların farkındadır. Sorunlardan kaçmaz, aynı zamanda geliştiricidir. Sorun çözmede amaca yönelik, uzlaşmacı ve yapıcıdır. Bahsedilen insan tipi hangisi? A. İnaktif kişilik. B. Reaktif kişilik. C. Normal insan. D. Sağlıklı insan. E. Sağlıksız insan.
Doğru cevabımız D şıkkı, sağlıklı insanın özellikleri burada ne yapılmış? Verilmiş. Dokuzuncu soru. Ülkemizde sıfır atık politikası iki bin on yedi yılından beri yürütülmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu sıfır atık yönetim felsefesinin ilkelerinden değildir? A. İsrafın önlenmesi. B. Kaynakların daha verimli kullanılması. C. Atık oluşumunun en aza indirilmesi. D. Atıkların kaynağında ayrı toplanması. E. Oluşan atıkların tamamının yok edilmesi. Doğru cevabımız E şıkkı, oluşan atıkların tamamının yok edilmesi olacaktı. Çünkü oluşan atıkların tamamının mümkünse geri dönüştürülmesi olarak ifade edilmişti. onuncu soru. Ülkemizdeki özel eğitim ortamlarından hangisi özel eğitim ihtiyacı olan bireyler için en fazla kısıtlayıcı olandır? A. Yatılı özel eğitim okulları. B. Özel eğitim sınıfı. C. Tam zamanlı kaynaştırma. D. Gündüzlü özel eğitim kurumları. E. Yarı zamanlı kaynaştırma, bütünleştirme. Doğru cevabımız A şıkkı, yatılı özel eğitim okulları olacaktı. on birinci soru. Fulya öğretmen dördüncü sınıflarda alan bilgisi konusuna giriş yaparken bu konunun yaşamda nerelerde kullanılabileceğini örnekler vermiş, ne işe yarayacağını açıklamış ve öğrencilerin öğrenmeye güdülenmesini sağlamıştır. Fulya öğretmenin hangi öğretim ilkesine uygun hareket ettiği söylenebilir? A. Sosyallik. B. Açıklık. C. Anlamlılık. D. Ekonomiklik. E. Güncellik ilkesi. Doğru cevabımız C şıkkı, anlamlılık ilkesi olacaktı. on ikinci soru. Yapılan bir değerlendirme işleminde ölçme birimi kilometre iken ölçüt mil cinsinden verilmiştir. Bu durumda değerlendirme işleminde hangi sorunla karşılaşılacağı söylenebilir? A. Değerlendirmede doğru kararın alınmasına engel olur. B. Ölçmenin güvenilirliği artar. C. Ölçmenin duyarlılığı azalır. D. Yordama devreye girer. E. Ölçüt kullanışlılığını arttırır. Doğru cevabımız A şıkkı, değerlendirmede doğru kararın alınmasına engel olur. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi Cemal öğretmenin uygulamalarından biri olamaz diye ifade etmiş. Cemal öğretmen kapsayıcı eğitim anlayışını benimsemiştir. Kapsayıcı eğitim ortamında katılım sağlamak için bazı faaliyetler yapmaktadır. Hangisi Cemal öğretmen uygulamalarından değildir diye sormuştu. A. Çocukların tercihlerinin dikkate alınması. B. Etkinliklerin tek tipte hazırlanması.
C. İçerikler uygulanırken etkinliklerin basitleştirilmesi. D. Farklı türde geri bildirimler kullanılması. E. Bireysel özellikler dikkate alınarak değerlendirme yapılması. Doğru cevabımız B şıkkı, etkinliklerin tek tipte hazırlanması kapsayıcı eğitime uygun değildir. on beşinci soru. altı yaşındaki Elif tıpkı on üç yaşındaki ablası gibi resim yapabilmek istemektedir. Ancak ne kadar çabalarsa çabalasın çizdiği resimler ablasınkiler kadar ayrıntılı, perspektife uygun oranlarda çizimler içermemektedir. Bu durum öğrenme ile ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek gösterilebilir? A. Genel uyarılmışlık hali. B. Beceri geliştirme. C. Türe özgü hazır bulunuşluk. D. Olgunlaşma. E. Dikkat. Doğru cevabımız D şıkkı olgunlaşma olacaktır. on altıncı soru. Yoğun sınav kaygısı taşıyan Elif okullarındaki rehber öğretmen ile bir süredir görüşmektedir. Rehber öğretmen Elif'in izniyle öğrencinin ailesiyle de bir görüşme planlamıştır. Yapılan görüşmede aileye konuyla ilgili ev ortamında ne gibi düzenlemeler yapılabileceğine dair öneriler sunmuştur. Elif'in kaygısını azaltmada aileye düşen rollerden bahsetmiştir. Rehber öğretmenin Elif'in gelişimi açısından aileye yönelik sunduğu rehberlik hizmeti aşağıdakilerden hangisidir? A. Oryantasyon. B. Bireyi tanıma. C. Bilgi toplama ve yayma. D. Yöneltme ve yerleştirme. E. Müşavirlik. Doğru cevabımız E şıkkı müşavirlik olacaktı. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi ekolojik sistem yaklaşımına göre ekosisteme ait bir unsurdur? A. Okullar. B. Aile. C. Yakın akrabalar. D. Arkadaş çevresi. E. Kamu kurumları. Doğru cevabımız E şıkkı kamu kurumları olacaktı. Son sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi iletişimde engel teşkil eden durumlar arasında değildir? A. Sorguya çekmek. B. Empati yapmak. C. Şakacı tavırlar takınmak. D. Alay etmek. E. Emir kipiyle konuşmak. Doğru cevabımız B şıkkı empati yapmak olacaktı. Sorularımızı tamamladık. Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere. İyi çalışmalar.